Değerli arkadaşlar, Zelenski'nin yapmış olduğu son açıklamalar, Ukrayna Cumhurbaşkanı, dünya manşetlerinden inmiyor. Ama en büyük rahatsızlığı ve huzursuzluğu kuşkusuz Rusya yaşıyor. Ne demişti Zelenski? Çıktı dedi ki, arkadaş benim hava sahası savunmam zayıf. NATO'lu müttefiklerimden ricam gelsinler, kendi imkanlarıyla yerleşsinler ve hava savunma sistemleriyle Rusya'yı bizzat engellesinler. Bu bir NATO-Rusya savaşı çıkarma gerekçesi değildir. Uluslararası hukuk açısından bu tür bir düzenleme, bu tür bir eylem esasında bir savunma sistemidir. Yani benim hava savunma sistemlerimin zayıflığı nedeniyle Ukrayna hava sahasında cirit atan Rus uçakları, dronlar ve füzelere karşı beni savunmanız, kendi hava sahamda savunmamız bir saldırı değildir. Rusya'ya karşı saldırı anlamına gelmemektedir. O yüzden hukuken bir savaş gerekçesi de değildir. Lütfen bunu yapın dedi. Şimdi tabii bu durup dururken söylenen bir laf değil. Kulağıma gelen bazı bilgiler var sağdan soldan okuduklarımla da. Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın bir lobi faaliyeti yürüttüğü bu konuda ifade ediliyor. Yani Amerikan Kongresi ve sistemde yani doğrudan doğruya Ukrayna'nın savunma sistemine müdahil olabilecek bir atak, bir yapılanmayı Blinken'ın da öngördüğü ifade ediliyor. Özellikle Ukrayna'ya verilmiş olan uzun menzilli Amerikan füzelerinin Rusya'daki Rus topraklarında saldırı amaçlı olarak kümelenmiş birliklere karşı kullanılması hayati önemde. Şimdi bunlar Kırım'a karşı kullanılıyor. Donetsk'te, Luhansk'ta kullanılıyor ama sınırı geçmeleri şu anda yasak. Amerika yasaklamış vaziyette Ukrayna'yı ama sınırın öte yakasından yaklaşık 40 bin Rus askeri saldırı düzenliyor. Vovchansk'a yürüyerek girdiler. Harkov'a. Böyle bir durum var. O yüzden Amerikan Kongre üyeleri Savunma Bakanı Lloyd Austin'e mektup yazdı. Diyorlar ki belli kriterler çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya verdiği füze sistemlerinin Rusya topraklarına karşı kullanılmasına izin verilmesi. Bu kriter şu olabilir. Ben detayını bilemiyoruz daha henüz neyin pazarlığını yapıldığını. Yani bu füze tabii ki bıraksam Moskova'yı da vurur. Yani o anlamda değil. Ama sınır bölgesindeki Rus birlikleri oradaki savaş ekipmanlarına karşı saldırmak başka bir şey, Moskova'ya saldırmak başka bir şey. O ayrı bir öykü, o ayrı bir öykü. Bir kriter belirleyin ve bunu yapın diyorlar. Amerikan Kongresi'nden destek alan bir fikir bu ve eski Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı var. Bize de gelmişti. Uzun uzun anlattım size yani Victoria Nuland. Şimdi tabii artık emekli olduktan sonra daha da özgür ve anladığım kadarıyla Ukrayna hükümetinin Amerikan Kongresi'ndeki aktif lobicisi olmuş durumda. Bu mektup onun elinden çıkmış, Lloyd Austin'e gitmiş. Öyle bir deniliyor. Yani lobiyi o kurmuş vaziyette. Şu anda Amerikan Savunma Bakanı Austin'in yaklaşımı Ukrayna esas yakın cephe savaşlarına odaklansın, uzak hedefleri biraz askıya alsın şeklinde. Ama Polonya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Paweł Wronski'den gelen açıklama hepimiz için önemli. Bu esasında NATO üyeleri arasında da çok ciddi bir yaklaşım farklılığı olduğunu göstermesi bakımından önemli. Diyor ki Polonya kendi hava savunma sistemleriyle Ukrayna hava sahasında yol alan Rusya'ya ait füzeleri vurmayı planlaması içine almıştır. Yani diyor ki Ukrayna hava sahasından gelen füzeler var ya diyor. Onları biz buradan vurabiliriz. Patriotları falan var ya. Biz galiba onları vuracağız diyor. Yani söylediği bu. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın açık ifadelerini duyduk ve konu üzerindeki çalışmalarımız sürüyor. Bu konu hukuki ve teknik açıdan değerlendirilmektedir. Kiev yönetimi son olarak bizden hava savunma sistemlerimizi Rusya sınırına yerleştirmemizi istedi. Polonya hava savunma sistemlerinin Ukrayna topraklarına yerleştirilmesi şu an için düşünülmüyor. Biz bir Rus seyir füzesinin geçtiğimiz Mart ayında sınırlarımızdan içeri girmesinden bu yana Ukrayna hava sahasında savunma kademesi oluşturmayı zaten planlıyorduk diyor.
Yani kendi hava savunma sistemlerini getirmiyor ama kendi sınırına doğru yaklaşmakta olan olabilir ki Lvov'u vuracak mesela Rus füzesi. İşte o füzeyi ben diyor kendi toprağımdan vuracağım, merak etmeyin yakında diyor. Böyle bir durum var. Bunu yaptığı zaman Moskova Polonya'ya ne yapar? O Polonya'ya yapılandan sonra NATO 5. maddesi nasıl işler? Biz birbirimize bir anda 3. Dünya Harbi'nin tam orta yerinde bulur muyuz? Bulmaz mıyız? Mesela şimdi Ruslar biliyorsunuz nükleer başlıklarla tatbikat yaptı. Fransa'da aynı gün, dün o tatbikatın yapıldığı gün kendi uçaklarına en son model hipersonik nükleer, taktik nükleer başlık taşıyabilecek füze sistemiyle tatbikat yaptı. Yani Rus bir tatbikat yapıyor nükleer kapasitesiyle. Fransa hemen oradan cevap verdi. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dimitro Kuleba, Ukrayna Dışişleri Bakanı tekrarladı. Rusya saldırısına karşı bizi savunan tüm müttefiklere hava sahamızı açtık. Kendi sistemleriyle bizim hava sahamızda gerekli savunma eylemlerini gerçekleştirebilirler. Bizden izin çıkmıştır diyor adam. Bu laf biraz da Polonya'ya ve belki de diğerlerine, bilemiyorum. Rusya'nın Washington Büyükelçisi Anatoly Antonov, Kiev'deki rejim bir NATO-Rusya savaşı çıkarmaya çalışıyor. Amerikan Kongresi'ndeki sorumsuz çıkışlarda buna yardımcı oluyor. Rus düşmanlarının çağrılarıyla sadece Amerika'nın Ukrayna çatışmasına daha çok girmesi ve çatışmanın giderek büyümesi anlamına geldiği açık bir ifadedir diyor. Ve bu arada bugün itibariyle Tataristan'ın başkenti Kazan ve yakınındaki Nizhnekamsk havalimanları kapatıldı. Çünkü yeni bir Ukrayna drone saldırısı yaşandı. Rusya Federasyonu'nun tam göbeğinde, Tataristan'da. Çünkü o bölgede çok güçlü bir sanayi bölgesi var. O sanayi bölgesinin de Rusya savunma sanayinin önemli bir parçasını oluşturduğu ifade ediliyor. Ukrayna dronları oralara yine bombalamış durumda. Ve daha ben bu videoyu hazırlarken havalimanlarının açıldığına dair yeni bir bilgi gelmemişti. Savaş büyüyor sonuç itibariyle. Harkov dün gece ve bu sabah öyle bir bombalandı ki çok sayıda ölü ve yaralı var. Orada tam anlamıyla Lipsi'de, Vovchansk'ta ve Pokrovsk'ta O bölgede iki tarafta, yani hem Rusya hem Ukrayna bir ölüm kalım mücadelesi veriyorlar. Hoşça kalın.